Önce merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Soccer Hero oynayacağız. Bakalım, başlayalım bakalım. Bunlar bizim kahramanını seç. Hangisi daha çok anne? Yok, tabii ki de onu değil. Ben şunu seçeceğim. Türkiye. Tabii ki de Türk iş. Bu oyunun ikinci bölümde gelecek arkadaşlar.
Are you ready to impress? Let's start with some basic shooting practice.
Gelir yani.
To kick the ball, draw a line for the pass.
Apo.
Oh, nice finish there. Now try and find the top corner.
Oo. Bu oyun tabii ki de böyle değil. İlk başlarda böyle.
And he scored!
Gözcüler yıldız arasında. Bu gözcüler. Çayların yüksek beklentiler. Bu oyun aşırı uzun süren bir oyun.
Good going so far.
Yani çok oynarız.
Now, let's pass and move as well as score.
Al kardeş.
Draw a line to your teammate to pass the ball.
Ya al.
Create a chance. Great goalkeeping there.
Yok abi. Oo. Tamam şöyle. Al. Böyle bir şeyler var da işte.
Oh, nice finish there. Play the ball into space ahead of your teammate to get a clear shot on goal.
İzin vermiyor. Orta orta orta. Şuradan şöyle bir. Şöyle bir at.
What a finish.
%100 çalışma oranı. Çaylak görev alma hissi hevesli. Kumpir, huli, bilmem ne, free. Benim daha gözcü.
You're showing a good eye for goal. How about long passes and crosses? Draw a line to your teammate's head for an aerial cross. I'm not sure the goalkeeper would have had that.
Hayır. Uyu. Uyu.
Great goal!
Daha önce kafadan gitti, şimdi ayakta. Dikkat edilecek biri. Kulüp bu genç için parlak bir gelecek duruyor. Evet, biraz okumam kötüymüş, onu öğrendim.
You're progressing well. Let's see how you do taking free kicks.
Kardeş bak, bunun ne ağzını yapacaksınız.
To bend your shots, simply curve your line for the path of the ball.
Frikikten bir maşallah golü.
Now that's class. A wonderful finish.
Şimdi kabul edildi. En iyi ile mükemmel imzalandı. Mukavele imzalandı. Tebrikler gününde mukavele imzaladım ve 45 numaralı tişörtünü aldın. Şimdi adını gir.
En az iki rakam olmalı. Fayko. <laughs> Fayko deli. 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 Ve maç böyle çıktığını düşün. Deli. Deli attı golü deli. Mal deli. Falan filan. Neyse. Messi hocam. Messi. Messi. Keko Messi. Burada Keko Messi. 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 Keko Messi. Tamamdır.
Well, he'll be delighted with being offered his first professional contract of his career.
Evet evet, kazanacağız kazanacağız. Tebrikler. İlk kulübün. Keko Messi. Neyse bu Keko şeyine bayağı bir şeyim var.
It's a reserve game, so all these players are keen to make an impression.
Evet evet evet. Hadi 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 Allah. Kesin kazanacağız.
Some poor defending, and their opponents take the lead. Play opens up, a chance to score here.
Ne zaman mantıklı. Şurada bir mantık.
He must score, surely. He has a go.
Şöyle uzaklaşmasın.
Oh, and it's saved by the goalkeeper.
Kalpte gidiyorum şöyle.
Well played. Gets the shot in.
Tam şuradan bir tane gol.
They're now right back in this match.
Keko Messi yapmış be.
The referee blows his whistle, and it's full time.
Keko Messi yedekleri sevindiriyor. Ve bundan daha zorları olacak. Bunlar daha ilk.
Everyone here is looking forward to this fixture today.
Adamdan kaç kaç. Lan koş. Koş manyağın çocuğu.
Chance for them now. It looks like he's trying to play it down the right wing.
Muhteşem. Şuradan bir falsolu.
Looking for the striker.
İleri. Al bro.
Played into the box. Shoots.
Ya gol ya şut dedi.
Oh, and it's saved by the goalkeeper.
At şuraya reisçim. Ya neden ben böyle bir şey yaptım? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Passed inside.
Buğlem buzu getirdi.
Gets the shot in. Good save.
Konuşabilir miyim?
Ya burada ne yapacağım?
Great vision there. Pulls the trigger. Well taken goal.
Keko Messi etkileyici formu devam ediyor.
And there it is, full time.
Merhaba arkadaşlar.
He's been in great form so far. He's been showing why he should be a regular starter.
Aa, bir şeyim dondu.
A fantastic opportunity now.
Merhaba arkadaşlar.
Everyone up for this corner. Gets the cross in.
Arkadaşlar merhaba.
He's going to hit it on the volley.
Arkadaşlar.
He must have seen it very late.
Bilmiyorum.
Wonderful save.
Diyemez onlar seni be.
Into the danger area.
Ay, yani konuşamazlar.
Pulls the trigger. Oh, nice finish there.
Ne gibi? Yedekler iz bırakıyor.
It's full time. The referee draws this match to a close and
Koç önemli kararlar veriyor. Pas ata ata gittik. Devam.
will want to keep up the good work for this game. He knows there's a first team place up for grabs.
Saint Etienne Grumpa.
It looks like they've It away. They switched off and conceded in quick succession.
Ya manyak mısınız? Bak böyle zorlaştırıyorlar işte şeyi.
Been practicing his free kicks in training. But what's he going to try now? He shoots!
Tam 90'dan ücretsiz mi?
Oh, and it's saved by the goalkeeper.
Tamam. Beleşse tamamdır reis.
He shoots! Well taken goal.
Of tamam. Adamsın.
They're losing, but can they come back?
Hadi şuradan bir pas.
They're going to have to take this chance.
Buralara gitmiyor. Tam içeriden vurmam lazım. Hayır, ben orada pas verecektim.
The keeper blocked that one.
Al. Başka şans yok be.
Gets the shot in. Great finish.
Pas çocuğu. Pas çocuğu. Neyse. Al. Oradan bir şut.
Pulls the trigger. Oh, and it's saved by the goalkeeper.
Şimdi ya.
He shoots. Oh, and it's hit the bar.
Hayır.
Well, it's in just in the nick of time.
O bak adam kendi kalesine mi attı?
Really close match. It's all over, but they'll be glad with a point at the end of the day.
Hiçbir şey anlamadım orada.
Manager seems to trust this youngster's ability.
Hadi ya, yapabiliriz.
He's on the bench, but if needed,
Abi sen hangi
Gitmiyor.
he's raring to go.
takımsın?
Kırmızı Ya işte benim takım.
He started well, but their opponents pegged them back almost immediately.
Ya atsanıza golü.
He's coming on to try and make a difference.
Sapın boş boşuna para veriyor.
It's his first
Onu da Messi.
Hangisi ortada mı sensin?
game for his new club. They're chasing the game, so quick passing could get them an equaliser.
Ben çok kişiyim ya. Al reisçim. Al.
Moving down the flanks here.
Of, al.
The striker picks it up. He has a go.
Buradan tam bir 90'a.
Oh, it's an equaliser.
Şu dümdüz.
All square.
Genç oyuncu ilk maçını
So the referee brings...
Arkadaşlar bu arada elektronik soğuk
parlıyordu.
He was the hero in the last game, but again, he's only selected as a sub.
eğer şey içiyorsanız içiyorum. Eğer bu yiyorsanız hemen söyleyeceğim.
He's all warmed up and ready to go. What impact will he have? It's all level.
Alakası yok arkadaşlar.
Can they get the breakthrough?
Öylesine dondurmaya bağladı.
Played in field. Passed out wide then.
Canınız çektirdiysem özür dilerim. Bu arada topu görüyorsunuz bak, altın top. O top bizim olacak. Şuradan bir şut.
Shoot.
Hayır. Çok ileri gittik. Çok çok çok. Ah. Ah.
A few olays from the crowd here.
Baba. Artık oyun olmaz diyor. Ve vurdu. Al.
Striker's ball.
Ama araba.
Shoots. Oh, good block there.
Alacağız. Yok yok, buradan kurtuluş yok yok. Şöyle bir tane. Oo, al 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 reis.
Passed inside. Passed out wide then.
Şuradan bir orta çakma. Ya topu alamıyorsunuz mu? Neden bana geri sardırtıyorsunuz?
And that's well out.
Moving down the flanks here, dominating the play now.
Ve tuttu. Oradan bir şut bekleniyordu ama.
It's with the striker.
O şut atmadı.
Türkiye Balıklar.
A few olays from the crowd here.
Hoppa. Bu bizim. Şurada biri var.
Nice play.
Ama arkada da YouTube mutluk.
Shoots. And surely
Renk gelen bir göster.
there we have it, a thoroughly enjoyable performance.
Adamsınız. Lan altın topu götürüyorlar.
Back to winning ways.
Altın top gidiyor. İlk
Plank parçalan.
ha, ayakkabı rengi ayarlayacağız. Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Evet, saç yapam. Saç da nerede? Kilitliymiş ya. Ya bütün her şey kilitli. Ne? Tamam, şu güzel. Ayakkabı, ayakkabı. Kabı kabı. Dur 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 dur. Bekle, ayakkabı rengi. Hayır. Sarı mı yapsam acaba? Kırmızı mı? Tamamdır. Demek ki o futbol paraları bu işe yarıyormuş.
It's been sensational recently. Coach thinks the youngster's ready for his full first team debut.
Bilmiyordum. Unuttum ki ben bunu uzandır oynamıyorum.
Do need to get tight at the back.
Hadi tutun şunu.
Many goals in.
Gel lan. Gel.
It's a free kick. Will he play it to a teammate?
Buradan bir falso.
Trying to get a goal for himself.
Güzel.
He must score.
Güzel. Ve buradan bir gol. Kekones Messi iyi oynuyor.
And they'll be glad.
Tebrikler.
There's a great atmosphere here today.
Gölgelere gel.
The player will have to work hard if they're to beat the clock.
Kötü oynayacaksınız. Hadi hadi sen de kötü oynayacaksın.
Use pinch. You can move the camera at any stage during a level by swiping left and right on the top half of the screen.
Aa. Bunu neden bana en baştan söylemedin? Şöyle. Sen başka çare yok.
Just the keeper to beat.
Tam şuradan.
Oh, nice finish there.
Ve yeni gelen, geç gelen kapışma.
There's the final.
Ünlü takım olacağım. Galatasaray olacağım ben.
This youngster living up his throw in really is in a dangerous position.
Galatasaray en büyük saray. Hoppa.
Will it lead to a goal?
Bu da inşallah telif yemem.
Throw in taken short.
Wow.
Nice play.
Watching you.
He must score. And he shoots.
Can Urba Flash.
Great goal.
Kunkım güvenli bilmem tarafta. Yeah.
Referee calls a halt to this thrilling game.
Ay Allah. Kaybediyoruz.
They'll delight.
Yeah kazanıyoruz.
Ayakta gol.
It's a great atmosphere here today.
Evet, bu maçı kaybedeceksiniz.
Everyone's hoping to class result will spur them to success.
Ha kesin kaybedeceksiniz.
Some lethal finishing puts the opposition in the driver's seat.
Ulan bir gol. Hay sizin yapacağınız işe ya.
They're chasing that vital goal.
Dedi orada kaleci.
Can they do it?
Hoppa. Reis al.
Dominating the play now.
Benim istemediğim kişiye verdin ama.
Keeper takes that one.
Ya <laughs> koşsana oğlum.
Quality defending there.
Ya tamam, bundan bir altı yenmez.
Very late. Wonderful save. Easy for the goalkeeper there.
Tam şuna. Koş ya. Buradan bir gol. Ağlamak istiyorum sayın seyirciler. Şunu at.
Back towards the centre.
Anneye Konya'ya atan ben. Ah. Ah. Al.
Just the keeper to beat.
Bunu yapabilirsin ve
Good block there. And he shoots. Oh, the keeper's blocked that one.
o golü atacağım.
The trigger. Great save. I think it was going in.
<laughs> Atamadım. Sana atsam. Sonradan bir şut mesafesi. Sen de oradan gelişine bir gol. Sen şuradan bir ve gol.
In. Oh, it's an equaliser.
Günce bilmem ne sinirleniyor.
It's all square. The referee called.
Sinirlenin. Kötü takım. Kötü takım. Tüh. Pis takım.
Today's match is one not to be missed.
Bugün maçla ilgili arasında gerçek bir medya var.
They're up against the current league leaders.
0-4 liginde kaybeden eziliyor.
They're going to have to do something here. They're behind.
İnşallah sesim çıkıyordur. Hayır hayır hayır. Arka planda şey var, müzik kapat. Allah'ım inşallah hiç yememişim. Allah'ım inşallah para ödemem. Bilmiyordum ki. Neyse, telif hakları var Allah'tan. 3 kere telif yersen.
Looking for the striker.
Almut ne yapıyorsun ya? Bizim takım biraz gitmiş. Oradan bir vuruş mesafesi.
Playing it field. Really well.
Hocam yerler kirli. Ya koş lan koş.
See for the goalkeeper there.
Ücretsiz mi?
The striker was looking forward to that. He shoots. Great save. I think it was going in.
Ben sana oraya mı at dedim.
Whipped in with pace.
Oradan bir uf harekete gel.
Really well played.
Oradan gol mesafesinden ne buluyorsunuz? Al o topu döverim.
See it.
Hop direktmiş.
Shoot. Oh, he's hit the woodwork.
Ne kadar zor maç ya. Reis bak. Şurada şey var. Şuradan. Bu ara kim var yanında?
Tek atabileceğim kişi sensin.
Back towards the centre.
Şunu at reis.
It's with the striker.
Hayır. Hayır, o golü atacağım.
Pass inside.
Al topu. Oradan bir kafa.
Manager will be pleased with passing like that.
Yeter. Yeter.
What will he decide to do with this corner? They need goals fast.
Yeter. Yok mu be? Bir insan koç.
Can he get a shot off?
Şu an bir gol.
The trigger.
Ağlamak istiyorum. SSC Kekon Messi biraz taze ruh getiriyor.
And they'll be glad to hear the full-time whistle. They've made the scoreline.
De bayağı canımız az kaldı.
They're desperate for the 3 points. They're going to have to work for it too.
Bu son maç mı?
Here's a great opportunity for them to take the lead now.
Evet. Değil tabii ki de. O zaman arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Kanala abone olun.